Şebinkarahisar tarihi şehrin ilk kuruluş yeri olan yirminci yüzyıl başına kadar Rum yerleşimi olan Güneygören, İsola, köyüdür. Romalılara kadar bölgenin en önemli yerleşim yeri olan İsola şehri Romalılardan itibaren önemini gittikçe kaybetmeye başlamıştır. Şebinkarahisar, Türklerin eline geçtiği bin yetmiş beş tarihinden bin dört yüz yetmiş üç yılına kadar dört yüz on yıllık müddet zarfında beylik şeklinde idare edilmiştir. Şebinkarahisar Osmanlı İmparatorluğu topraklarına katıldığı bin dört yüz yetmiş sekiz yılından bin beş yüz on beş yılına kadar Amasya vilayetine bağlı kalmıştır. bin beş yüz on beş yılında Trabzon, Canik ve Şebinkarahisar livaları birleştirilerek Erzincan iline bağlanmıştır. bin beş yüz otuz sekiz yılına kadar Erzincan vilayetine bağlı kalan Şebinkarahisar, daha sonra Erzincan'dan alınarak tekrar Amasya vilayetine bağlanmıştır. bin beş yüz elli üç tarihine kadar Amasya vilayetine bağlı kalan Şebinkarahisar, bin beş yüz elli üç tarihinde Amasya vilayetinden alınarak Erzurum'a bağlanmıştır. bin sekiz yüz beş yılına kadar iki buçuk asır Erzurum'a bağlı kalan ilçe, bin sekiz yüz altmış beş tarihinde Erzurum'dan alınarak Trabzon'a bağlanmıştır. Aynı tarihte Giresun, Ordu ve Gölköy'de Şebinkarahisar sancağına bağlanmıştır. Yeniden yapılan düzenlemede bin sekiz yüz altmış beş yılında Şebinkarahisar, Trabzon'dan alınarak Amasya ve Tokat sancağı ile birlikte Sivas'a bağlanmıştır. Şebinkarahisar vilayet haline getirildiği bin dokuz yüz yirmi üç yılına kadar Sivas'a bağlı kalmıştır. Şebinkarahisar, tarihi içinde pek çok yangın atlatmıştır. bin sekiz yüz doksan beş yılı itibarıyla Şebinkarahisar merkez nüfusunun üçte bir kadarı Ermenilerden oluşmaktadır. bin dokuz yüz bir yılında kentte üç yüz otuz iki erkek ve yüz beş kız öğrencinin okuduğu iki Ermeni okulu mevcuttu. Ermeni Devrimci Federasyonu, Taşnak Partisi'nin liderlerinden olan Antranik Ozanyan Şebinkarahisar doğumluydu. Birinci Dünya Savaşı sırasında Şebinkarahisar Ermenileri tehcir, mecburi göç kararına direnmeye karar vererek kadın ve çocuklarıyla birlikte kaleye sığınmıştır. yirmi beş gün süren isyan sırasındaki saldırılarda Türk askeri kuvvetlerinden ikisi subay olmak üzere seksen dört şehit, yüz kırk yaralı ve Müslüman halktan otuz ölü ve yirmi yaralı olmuştur. bin dokuz yüz yirmi üç yılında Livaların il yapılmasına karar verilmiş. Bu karar neticesinde o günlerde Liva olan Şebinkarahisar'da il yapılmış ancak bin dokuz yüz otuz üç yılında ilçe durumuna getirilerek Giresun iline bağlanmıştır. bin dokuz yüz on dokuz yılında Erzurum'da toplanan kongreye Şebinkarahisar'ı temsilen Doktor Cemil Şencan delege olarak katılmıştır. bin dokuz yüz yirmi yılında ilçede Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti Şurası kurulmuştur. Şebinkarahisar tarihinde birçok afet yaşamıştır. yirmi sekiz Aralık bin dokuz yüz otuz dokuz günü saat gece bir otuzda Erzincan'da büyük bir deprem meydana gelmiştir.
Deprem, Şebinkarahisar'da geniş şekilde hissedilmiş, evlerde büyük tahribata sebep olmuştur. elli santimetre kar kalınlığının olduğu ve kışın en şiddetli günlerinin yaşandığı gecelerde depremin meydana gelişi can ve mal kaybının büyük olmasına sebep olmuştur. Telgraf ve telefon irtibatının kesilmesi, kışın şiddetiyle yolların geçit vermemesi, giyecek yiyecek yardımının yirmi beş gün sonra ilçeye ulaşmasına sebep olmuş, yaralılara ilaç bulunamamış, büyük yiyecek sıkıntısı çekilmiştir. Deprem bin dört yüz elli bir kişinin hayatına mal olmuştur. yedi ila sekiz Ağustos bin dokuz yüz altmış bir tarihinde meydana gelen yangın, tüm çabalara rağmen söndürülememiş ve gittikçe büyüyerek iki yüz seksen sekiz dükkan ve beş evin tamamen yanmasına sebebiyet vermiştir.